Önümüzde duruyor bütün bunlar. Dolayısıyla nasıl bir Çin stratejisi izleyecek Trump yönetimi? Ticaret savaşlarını yükseltecek mi? Bunu daha ötesine kritik sorunları kaşıyarak e, yükseltecek mi? Bütün bunları şimdi e, konuşmaya başlayacağız. Evet, Amerika-Çin ilişkilerine geçelim. Buyurunuz.
Şimdi yani Amerika-Çin ilişkilerini değerlendirirken hangi başlıklar altında değerlendirmek lazım diye sorarsak bir görünürde öne çıkan bir neden var.
Konular var. Evet.
Bir de esas arka planda temel konular var.
Evet.
Yani Amerika-Çin arasındaki bir çatışmaya neden olabilecek görünürdeki sorun ne dersek karşımıza Tayvan sorunu çıkıyor.
Evet.
E peki esasında Çin ve Amerika arasındaki bir çatışmaya neden olacak esas temel e, nedenler ne derseniz bir ekonomik mücadele, iki teknoloji savaşı, üç silahlı kuvvetler yani askeri güç hegemonyası veya askeri güçte Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü yakalama kavgası var.
Evet.
Şimdi birinci olarak şeye değinelim, yani Tayvan sorunu. Tayvan sorunu dediğim gibi olayın aslında görünürdeki şeysi, görünürde olan şey, görüntü. Şimdi Trump birinci dönem başkan olduğu zaman Tayvan konusunda yaptığı görüşlere bakarsan şöyle diyor ya, Tayvan diyor ne sorun, sorun çıbanbaşı. Yani şey görüyor. Yani birinci dönem başkanlık döneminde yani Tayvan sorun nedir yani. Ancak e, tabii göreve başladıktan sonra biliyorsun yanında yine bugünkü e, süreçte hiç mukayese edilemeyecek yine biraz etkin bir işte savunma bakanı falan olsun etkin bir kadro ile çalıştı.
Evet.
Şimdi zaten Trump'ın birinci dönemiyle ikinci <laughs> dönem arasında çok büyük temel bir fark var. Yani birinci dönemde yanında olan kadro, işte Dışişleri, Pentagon vesaire yine oldukça etkin, güçlü isimler vardı. Şimdi tamamen e, yok yani tek.
Neoconlar da vardı o zaman.
Efendim?
Neoconlar da vardı bir miktar.
Vardı. Şimdi tamamen tek ses, tek şeyden hareket ediyor. O zaman birinci dönemde ilk başta böyle söylemesine rağmen sonra herhalde yanındakilerin de yönlendirmesi ya tavsiyeleri Trump Çin'e karşı biliyorsun oldukça sert bir politikaların e, uygulayıcısı olarak karşımıza çıktı. Bir, bir kere bunu, ama bu dönem böyle bir şey, yani Trump'ı etkileyecek bir etrafındaki bir güç yok.
Evet.
İkinci bence temel konu Xi'nin yani Çin liderinin Açık bir şeysi var, deklarasyonu var. Sen de mutlaka şey yapmışsınızdır. Der ki biz Tayvan'ı ne olursa olsun, yani gerekirse güç de kullanmak şartıyla iki bin yirmi yedide biz Tayvan sorununa son vereceğiz. Yani ne var? İki yıl var. Eğer iki bin yirmi yedi olarak yine bu şeyinde durursa, bu noktasında durur ise, yani Trump döneminde olacak bu Tayvan konusu. Ya Tayvan konusunda böyle bir şey olur ise Trump nasıl bir pozisyon alır? Ben burada çok şey değilim. Açıkça çok emin değilim yani. Yani bugüne kadar Amerikan e, politikasına hakim olan işte Pentagon'un görüşü, efendim e, Dışişleri Bakanlığı'nın görüşü, Tayvan'ı neredeyse Tayvan konusunu bir savaş nedeni olarak görüyorlardı. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bu yeni yönetimde bu görüş sence devam eder mi? Yoksa farklı bir şeyler olabilir mi? Şimdi belki şu cümleyi de söyleyeyim. Yani bugüne kadar olan, yani Trump'tan önce Biden dönemi de dahil olmak üzere, yani devleti yöneten işte Pentagon, Dışişleri Bakanlığı'ndaki temel bir görüş şu idi. Yani biz bir yakın bir on yılda Çin'le kapışmamız lazım.
Evet.
Yani kapışmayı veya çatışmaya neden olacak ülke Çin değil, Amerika olacak. Bu bir noktada bunların stratejileriydi. Ne, neye dayanıyordu bu strateji? İki, silahlı kuvvetlere yeterli kaynağın şeyden e, söyleyiver, kongreden yeterli kaynak tahsisini sağlamak. İkincisi de Çin'in özellikle teknolojide, özellikle silahlı kuvvetler boyutunda çok büyük bir yükselme, tırmanış içinde olduğunu biliyoruz. Acaba Çin burada Amerika'yı yakalamadan bir Çin'i hafif bir darbeyle biraz geriye çekelim mi? Bu sanki, nasıl söyleyelim, mevcut düzen, nizam, ama şimdi Trump işte bu düzen değişiyor. Dolayısıyla onları sanki bir Çin'le kendilerinin kontrollü bir gerginlik, çatışma ortamını yürütecek bir siyaset güdeceklerini söyleyebilirdik. Ama bugün Amerika'da düzen değişiyor. Şimdi acaba böyle bir şey olursa hakikaten Xi sözünde tutar ve iki bin yirmi yedide Tayvan üzerinde bir zorlama içine girerse buraya Amerika'nın tepkisi ne olur? Ben bu konuda şey değilim, çok emin değilim. İkincisi, e, belki sen de onu yakalamışsındır. Bu konuda Xi'nin özellikle <clears throat> uluslararası diplomaside çok büyük mesafe aldığını görüyoruz Tayvan konusunda.
Evet.
Bak şimdi sevgili Mehmet Ali, ben bir Avustralya'nın bir think tank grubu var. Lowy Institute diye, onu görmüşsündür.
Institute.
yüz on altı, yüz on dokuz ülke üzerinde bir araştırma yapmış Tayvan konusunda.
Evet.
Ne düşündüklerini. Ki bu yüz on dokuz ülkenin de yüzde altmış iki Birleşmiş Milletler üyesi. Bu yüz on dokuz ülke diyor ki bir, Çin'in Tayvan üzerinde egemenlik hakkı vardır diyor. Yani Çin, yani Tayvan daha doğrusu Çin'e, Çin'e aittir diyor birincisi. Bu yüz on dokuz ülkeden seksen dokuz ülkede diyor ki gerekirse Çin Tayvan'la birleşme için güç de kullanabilir. Bu tabii Çin'i uluslararası platformda çok şeye çıkartıyor, değil mi? Çok güçlü bir pozisyona çıkartıyor. İki, Trump'ın yanındaki kadrolar, birinci dönemdeki kadrolar yok. Belki bu değişimin bir nedeni de bu mu acaba? Bilemiyoruz. Yani neticede bir e, önümüzdeki bir iki yılda Tayvan konusunda ya, ya, yaşanacak bir kriz de ne tutum olabilir? Tabii e, işte Beyaz Saray'a oturmadan evvel Trump'ın Japonya Başbakanı ile bir ortak e, basın toplantısında bir açıklaması var. Yani dedi ki orada hatırlıyorsun yedi Şubat yirmi beş, yirmisinde mi oturmuştu?
yirmi Ocak.
yirmi Ocak'ta olduktan sonra o zaman yedi Şubat. Yani başkan olduktan sonra, daha doğrusu <laughs> Beyaz Saray'da masaya oturduktan sonra Tayvan durumunun güç kullanarak değişimine karşıyız diye de bir beyanatı da var. Sen yani Tayvan konusunda Çin adım atarsa ya Trump nasıl davranır, ne yapar acaba ya?
Evet. Benim öngörüm şu, yani bir kere şeyi bir tam koyalım da hani yanlış anlaşılmasın.
Merak ediyorum ya.
Xi Jinping'in iki bin yirmi yedide yani Tayvan'ı ele geçirmek diye bir açıklaması yok.
Hazırlanın diyor gerekirse. Var canım, bütün bas, bütün
Tayvan'ın yok yok. Resmi öyle bir hiçbir açıklaması yok. Kaldı ki güç kullanma şeyi de yok.
ama kaynaklar bütün batı batıda var.
Şimdi o yani o Lowy Enstitüsü'nünki ya da diğerlerinin bir varsayım üzerinden yapıyorlar.
Onun değil ama o başka kaynak. Başka kaynak. O
Burada temel mesele şu. Bence Trump orada doğrusunu yapıyor şu bakımdan. Hmm. Nixon Amerika başkanı olarak Çin'le anlaşmaları yaptığında bazı temel dokümanlar üzerinden imza atarak anlaştılar. Orada da Amerika resmi olarak tek Çin politikasını savunuyor. Tek Çin politikasının gereği olarak da geçmiş yıllarda Macao ve işte Hong Kong en son İngilizlerden katıldı ve Tayvan'ın da barışçıl yöntemlerle, yani Tayvan'da Tayvanlı yaşamıyor, Tayvan'da Çinli yaşıyor.
tamam.
O Tayvanlı diye bir millet yok.
Yok tabii.
Çinliler onlar. İkinci Dünya Savaşı sonrası Çin devrimi sırasında çatışan iki partiden birinin tarafları, taraftarları oraya gitmiş oldu.
Doğru. Chiang Kai-shek'in gittiği yer. Doğru.
Daha vahimi de şu, onu söyleyeyim Amerika açısından. Yani Tayvan'a giden Kuomintang bugün Çin'le birleşmeye daha e, meyilli.
Hmm.
İktidardaki Liberal Parti, Amerikancı olan parti ayrılıkçılık yapıyor. Yani aslında savaşan ve Tayvan'a çekilen parti e, daha Çin'le birleşmenin, sonuçta hepimiz Çinliyiz ve günün sonunda Çin e, olmalıyız diyenler.
Evet.
Her neyse. Şimdi burada Trump, Trump şuna sadık.
Şimdi bir peki bir, bir soru
Yani Nixon'ın imzaladığı tek Çin belgesine, yani tek Çin'i kabul eden belgeye sadık olan yönü şu anda ağır basıyor.
tabii.
Ha, bunu sürdürebilir mi günün sonunda onu bilmiyoruz. Fakat e, benim anladığım, e, hani belki bunu belki birazdan daha da açar tartışırız.
Peki Tayvan.
Amerika içerisinde e, gün geçtikçe şöyle bir fikir daha hakim oluyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, bunu göreceğiz. Çin'le savaşıp e, günün sonunda küresel liderliği sürdürebilmek için Çin'le savaşıp e, yani dünyayı bir felakete mi götürelim yoksa Çin'le dünyayı paylaşalım mı diye bir fikir var ve e, bu Grönland'da dahil, Panama'da dahil bütün bu politikaları sanki Amerika kendi coğrafyasında Atlantik ve Pasifik kıyılarındaki geniş alanı, ya buralar benim hegemonyamın geçerli olduğu, nüfuzumun olduğu yerler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ey Çin, sen de bunu kabul et, öyle gel Güney Amerika'da bu tip işleri yapma ama sen de kendi bölgende egemen ol gibi bir uzlaşmaya mı daha yatkın olacak e, Trump kabinesi, bunu hep birlikte göreceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü Trump kabinesi e, tabii yüksek teknoloji e, ekibi dedik, Silikon Vadisi hükümeti diye de ben isimlendirmiştim Cumhuriyet'teki bir yazımda.
Hı hı.
E, ama yine de günün sonunda buralarda başka e, yaklaşımlar, Amerikan devlet aygıtı içerisindeki ya da Amerikan egemen sınıfları içerisindeki kesimlerin e, müdahaleleriyle farklı bir rotaya gidebilir.
Hı hı.
Ama bugünden bakarsak büyük savaş istemeyen, büyük savaşsız bir çözüm arayan bir Trump kabinesi olduğunu görüyoruz.
Ee, evet. Ama yani bir, bir, bir soru var yani Tayvan. Peki Tayvan'la Çin birleşirse teknolojik olarak
Bir kere çip konusunda bambaşka bir durum oluşacak.
buyur.
Dünyanın şu anda en büyük çip üreticisi Tayvan, sonra Çin ve sonra Amerika geliyor.
Tayvan. E peki bu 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 şimdi burada nokta koy.
Ama ama şurada da şurada bir yanıltıcı yanıltıcı bilgi var.
Teknoloji, Amerika'daki teknoloji patronları, o beşliler bunu ister mi?
Onu ister mi diyorsun? İstemez, elbette istemez.
Burada bu
Zaten Tayvan'ın gırtlağına yapışıp gel bizde e, fabrika aç diyorlar. Ama şunu bir e, bilgi verelim. Şimdi Tayvan yüksek teknolojide, yani çip üretiminde lider ama çipin ana elementlerini nereden alıyor?
Nereden?
Çin'den alıyor. Evet.
Doğrudur, onu bilin, doğru ama yani bu, bu da önemli.
Yani Çin'de bugüne kadar Tayvan'a bunları vermiyorum demedi, sürdürüyor.
Yani ama yani Tayvan'ın bu özelliği Tayvan-Çin birleşmesinde ciddi bir neden.
Evet. Evet.
Yani bu belki Trump'ın özellikle yanındaki teknoloji.
Bence burada Rusya'da, Çin'de Trump'ı rahatlatmak için bu nadir element anlaşması her iki tarafta gelin yapalım dediler.
Hı hı.
Yani bunu bir savaş nedeni yapmayıp herkesin, tüm dünyanın kazanacağı bir şeye dönüştürelim deyip Trump'ı rahatlatacak bazı argümanlar sürüyorlar. Bu da Trump'ın elini içeride güçlendirip o savaş yanlılarının biraz belki elini zora, zora sokmuş olacak.
Evet. Yani Tayvan konusu ciddi yine görünürde bir problem olabilecek potansiyel bir problem olarak gözüküyor yani Amerika ile Çin arasında.
Evet.
Tabii Amerika ile Çin arasındaki esasında
Ama ben size bir soru sorayım o zaman bir tane de. Yani Trump böyle Grönland'a çökme politikalarını izlerse Amerika bu kez Çin'in Tayvan konusundaki meşru bir takım girişimlerine itiraz edebilecek argümanı kalır mı?
çok zor. Yani çok zor. Yani bırak Grönland belki çok iyi örnek değil. Panama daha vahim yani.
Panama'da, evet.
Panama biliyorsun çok çok daha vahim yani bir şey. Hiç şeysi yok yani söyleyiver. Hakikaten hukuksal bir şeysi yok.
Evet.
E, tabii zaman kalırsa o biraz Kuzey Kutbu olayına bir parantez açabiliriz.
Arktik Okyanusu'na da gireriz, evet.
Kuzey Arktik çok stratejik açıdan belki de en temel, geleceğin en temel yani gele,
Geleceğin en önemli yerleri olacak. Ben hep şey diyordum, Ruslar için derler ya sıcak denize <laughs> inmek istiyor. Şimdi tam tersi soğuk denizlere inme peşinde herkes.
aynen. Yani geleceği yönlendiren, daha doğrusu nasıl söyleyeyim, global, büyük grand strateji derler ya, büyük stratejiyi yönlendiren bana göre iki temel şey olabilir.
Evet.
Bir yapay zeka, iki Kuzey Arktik konusu, yani dünyadaki stratejik dengeleri bozabilecek bir konu. Tabii Çin'le Amerika arasındaki temel sorunlardan bir tanesi de ekonomik güç hegemonyası, yani ekonomik güç, dünyaya hakimiyet sağlama. Şimdi buraya baktığımız zaman iki bin yirmi beş rakamları, ben bunu bir dergiden aldım, rakamları oradan. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yıl sonundaki e, gayri safi milli hasılasının otuz trilyon civarında olacağını, yirmi dört yirmi üç civarında, e, bu yıl sonunda otuz trilyon. Çin'in de bu dönem sonucunda yani iki bin yirmi beş sonunda yirmilere yaklaşacağı. Yani otuz yirmi. Zaten birinci Amerika gayri safi milli hasılası, ikinci Çin gözüküyor. Nüfus potansiyellerine baktığımız zaman bir tarafta üç yüz kırk bir milyonluk bir Amerika, öbür tarafta bir buçuk milyarlık bir devasa Çin var.
Bir buçuk milyar.
Şimdi mesela Japonya ile Pearl Harbor baskını biliyorsun, Yamato, Yamato muydu neydi? Amiral. Meşhur Pearl, Pearl, Yamato. Yamato, Yamato. Amiral Yamato. Çok ilginçtir o şeyi biliyorsun. Ee, e, Amiral Yamato e, Amerika'da görev yapmış herhalde ateşi olarak falan. Bir okulda okudu mu bilmiyorum tam. Fakat Japonya aslında o da doğru bilinmiyor. Japonya İkinci Dünya Harbi'nde çok sıkıştırılıyor. Amerika sıkıştırıyor. Roosevelt biliyorsun Japonya enerjiye muhtaç.
Evet.
Ee, Roosevelt enerji akımını tamamen kesiyor.
Kesiyor.
Enerji yani oradan gelen işte o Hindi Çin bilmem ne oralardan gelen kesince Japonya zaten şeye bağlanmış. Kapana girmiş bir pozisyonda.
Evet.
O zaman Yamato çıktığı zaman şunu söylüyor. Diyor ki burası çok önemli. Eğer biz diyor kısa süreli bir savaş yapacaksak Amerika ile bundan galip geliriz. Çıkarız. Ama savaş uzun sürerse biz bu nüfus potansiyeliyle, bu savunma sanayinin kapasitesiyle bu savaşı kaybederiz diyor.
Kaybederiz.
Ve aslında Yamato'nun dediği biliyorsun ortaya çıktı. Şimdi tabii Çin'in bu açıdan, askeri açıdan belki oraya söylesek daha doğru olurdu. Çin'in tabii nükleer güç olarak şu anda biraz harp başlığı kapasitesi çok düşük, dört yüzler civarında. Ve tabii bunu arttırabilir yani zaman alan bir konu. Ama biliyorsun bu hemen kolay değil, bunun üretimi de zaman alıyor. Ama teknoloji var adamların da, kaynak ayırırlarsa herhalde olabilir. Yani ekonomik mücadele temel alanlarından birisi. Zaten işte gümrük duvarları o ona o ona. Ama öyle bir durum var ki şimdi Amerikan e, ekonomisiyle Çin ekonomisi bağımlı yani. Öyle Trump'ın gümrük duvarları arttırdım falan da o çok şeyde kalıyor. Nasıl söyleyelim? Yani çok uygulanabilir, hatta değil mi tartışma geri adım atıyor falan vesaire.
Sonuçta ikisi de zarar görüyor. Yani bir tarafın kazandığı, bir tarafın kaybettiği bir şeye dönüşmüyor.
Zarar görüyor. O kadar bağımlı ki, yani o kadar bağımlı ki tamam sen e, Çin
Ya her şeyi bir yana bırakalım. Elon Musk'ın en büyük Tesla fabrikası Şangay'da.
Tesla'yı orada Tesla'yı orada kurdu.
Evet.
Şimdi o kadar şey ki şimdi Çin, şey Amerika Birleşik Devletleri aslında borçlanıyor değil mi? Dünyanın en borçlu ülkesi.
Evet.
Borçlamayı neyle yapıyor? Tahvillerle yapıyor.
Evet.
En büyük tahviller nerede?
Çin'de.
Çin'de. Kaç trilyonluk?
E, galiba biri, birin altına düştü şu anda.
Bayağı
dokuz yüzlerde sanırım.
öyle mi?
Bir, bir miktar beş Kasım seçimleri öncesinde sattılar.
Hatta dolar da var bir de.
Dolarlar.
Dolar da var. Şimdi ama öyle bir ekonomik ilişkiler dengeli. Yani şimdi siz Amerikan tahvillerini satmaya kalkarsanız ne olacak? Amerikan tahvillerinin değeri düşecek. Öyle değil mi?
Arz fazla olursa değer düşer. E o zaman siz de kaybediyorsunuz. Yani ne diyelim beş birim aldığınız tahvili hadi bakalım iki üç birime. Yani çok sıkışık bir durum aynı şekilde. Ee, tabii yani bir de Çin tarafından da şöyle bir olay var. Tamam, ben Amerika'ya olan ithalatımı, pardon ihracatımı azaltarak bunu şeye çevireyim. İç, e, ama iç tedarikle de karşılama olanağın o kadar yok yani.
İç politikaya, iç şeye
Çünkü ne kadar olursa oradaki talep de ne kadar olacak. E, tabii Çin'in bir ayrı bir yaklaşımı ekonomik açıdan, şimdi biliyorsun teknoloji ağırlıklı üretime çok müthiş bir yatırım yaptılar. Ve teknolojik üretime yönelik çalışmalarınız tabii iç pazara ne kadar satacaksınız? Yani dış pazara yine şeysiniz. Ama ekonomik ilişkiler çok şey sevgili Mehmet Ali, bağımlı yani burada.
bağımlı.
Şimdi bence Amerika ile Çin arasındaki esas e, alan ekonomik mücadele devam eder de e, bence Amerika ile yüksek teknoloji.
Yüksek teknoloji.
Yani bir savaşa götürebilir bak. Bunun aldı, bunu açık söylüyorum. Ee, yüksek teknoloji Amerika ile Çin'i bir savaş ortamına götürebilir. Şimdi Çin yapay zeka konusunda neredeyse Amerika Birleşik Devletleri'ndeki teknolojiyi yakalama safhasında.
Kimileri de geçti diyor.
Yani genelde res yani güvenilir dokümanlara baktığın zaman yakalama seviyesinde. Şimdi ilk saatten teknoloji e, peymal şeyini dedik değil mi? Grubu, bazılarına çete, bazıları mafya. Bunların da esasında temel e, dayandığı alan yapay zeka. Yani yapay zeka üzerinde kavga gidiyor. Bir savaş çıkacaksa Çin'le Amerika arasındaki savaş neden olacak noktalardan birisini yapay zeka konusu olabilir. Yani yapay konusu. Çünkü dediğim gibi bazı e, bu konudaki hakikaten e, düşüncelerine saygı göreceğin yabancı şeylere baktığın zaman, yazar veya yorumculara baktığın zaman diyorlar ki yapay zekanın önemi neredeyse nükleer silahla eşit boyuta gidiyor. Şimdi yapay zekada bugün Çin'le Amerika şey yapıyor, mücadele ediyor. Şimdi Avrupa'nın bir şeyi de dezavantajı da Amerika, Avrupa özellikle yapay zeka konusunda da çok geride. Yani Çin ve Amerika'nın çok gerisindeler yani yapay zeka konusunda.
Gerisinde, çok gerisinde.
Şimdi Amerika'daki yapay zeka sistemlerine baktığınız zaman onlar da biliyorsun Open A I diye geçiyor esas şey, o oradaki şimdi o sisteme baktığınız zaman Yani ChatGPT ben de kullanıyorum G P T'yi.
OpenAI'ın ChatGPT'si var. Bir şeyler de var. Yani Google'ın Gemini'si, Microsoft'un var.
Ee, hmm, ama en şey o Open A I.
Evet. ChatGPT ön planda.
Şimdi orada biliyorsun bir düşünce zinciri sistemi var şeyde.
Evet.
Amerikan sisteminde. Problemi parçalara ayırıyor ve değişik yaklaşımları tespit ediyor. Ama Amerikan sistemi pahalı. Yani maliyet açısından pahalı. Ama bu işte Çin'in o özellikle DeepSeek diye başlayan yeni teknolojiye baktığın zaman o şimdi akıl yürütme yeteneği biraz daha farklı şeylere gitti. Yani akıl yürütme yeteneği, yani yapay zeka akıl yürütüyor, düşünüyor ve sorgulama noktasına gidiyor. Böyle bir şey var. Daha ucuz. Fakat bu Çin ama ha, açık kaynak ama bir de şu var.
Bir de açık kaynak kodları.
Bu Çinlerin DeepSeek falan o baktığın zaman bunlar şey ya açık kaynak. Yani kopyalanması şey yani Amerika istese bunları kaplı, kopyalar vesaire.
Evet.
Peki tehlike nerede? Benim okuduğum bilgiler şunu gösteriyor. Diyorlar ki esas Çin süper intelligence, yani ne diyeceğiz Türkçe?
Evet.
Üst zeka, süper zeka.
Yüksek zeka, süper zeka.
Süper zekaya sahip yapay zeka üzerinde çalışıyor. Bazı iddialar var.
Askeri bir takım.
Evet, eğer diyorlar ki bunu süper zekayı asker alanda kullanırsa bu nükleer silahların kullanılması kadar devrim yapar. Çok yani özellikle savaşta büyük bir devrim yapar diye bir konu var. Yani bilmiyorum sen de aynı şeyi düşünüyor musun? Yani Çin'le Amerika'yı bence orta vadede karşı karşıya getirecek temel konu şey gibi gözüküyor bana. Bu yapay zeka alanındaki mücadele gözüküyor.
Kesinlikle. Yapay, yani yüksek teknoloji parantezine alırsak onun bir ayağı e, yapay zeka, bir ayağı da onun altyapısını oluşturan nadir elementler.
Hı hı.
Şimdi bu alan büyük paylaşım e, konusu niteliğinde. Yani Tayvan şu bu falan da çip nedeniyle, yani yüksek teknoloji nedeniyle e, önemli. E, dolayısıyla mücadelenin esas evrileceği yer, evet, e, ben çatışmaya götürmeyeceğini düşünüyorum.
Evet. Yani çatışmaya götürebilir yani.
Çünkü bu hala nükleer e, silahların çok önemli bir caydırıcılık unsuru olduğunu, bu riski hiçbirinin alamayacağını düşünüyorum.
Yani çatışma olursa zaten Çin A B D arasında bir çatışma mevzi olur. Yani öyle bir nükleer, yani Çin deniz, yani Çin denizinde bir çatışma olur yani öyle.
Yani ben o olacağını düşünmüyorum. Olacağını düşünmüyorum.
Hı?
Ama yani e, Yüksek teknolojinin yapay zeka ve nadir elementler kısmının özellikle nadir elementler boyutu açısından e, hem Rusya'nın hem Çin'in, demin de söylediğim gibi Arktik Okyanus da buna dahil, aslında Amerika'yı rahatlatacak bir takım önerilerde bulunuyorlar.
Hı hı.
Şimdi Arktik Okyanus'ta buzullar eridikçe e, bir takım yeni rezervler ortaya çıkıyor. Sadece hidrokarbon, yani petrol ve doğalgaz değil, nadir elementler var.
Aa, o Arktik Kuzey var.
Dolayısıyla e, biraz burada hani dünyayı böyle bir savaşa götürecek çözümlere gerek yok.
Korkunç yani orası. O çok kritik konu.
Herkesin yararlanabileceği kadar e, nadir element de var. Mesele bunları e, birlikte paylaşıp tüm dünyanın hizmetine sokabilmektir diye bir yaklaşım var. Küresel güneyci bir yaklaşımla. Bu olduğu takdirde bu savaşı önler. Ama klasik Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi emperyalist rekabet, emperyalist tekelleşme, birbirlerinin sömürgelerini ele geçirme gibi bir anlayış vardı çünkü orada savaşın ana nedeni.
Roosevelt yani sömürgeciliğe karşı, sonra İngiltere'nin boşalttıklarını el atmaya karşı.
E, tabii durum değişiyor. Evet. Şimdi bunu ortadan kaldırmaya yönelik e, gayretler ön plana çıkarsa savaşsız çözümleri yakalarız.
Yani değişmiyor. Şimdi doğru, katılıyorum. Fakat doğru yani çatışma olur mu olmaz mı? Mevzi bir çatışma olabilir. Hatta Amerika'daki ne nizam derler, şey nizam, hani yok yok <laughs> mevcut nizam veya işte yani o hakim kurulu düzen ki kurulu düzen değişiyor.
Gayri nizami. Establishment, kurulu düzen. Evet.
Kurulu düzen kalsa devam etseydi bir Çin-Amerikan çatışması, mevzi bir çatışma hmm. olacaktı. Ben o kanaatteyim. Ama şimdi kurulu düzen biraz değişiyor. O iyi mi oluyor?
Ben biraz yani savaşların kaderinin yani mevziden bile çıkıp biraz bu yapay zeka da dahil daha böyle nükleer santrallerin sabotajı, köprülerin uçurulması, elektriklerin kesilmesi gibi bir şekilde yürütüleceğini düşünüyorum.
Şimdi peki peki şimdi ha şey var tabii, biliyorsun o hangi dizideydi ilk saatte bahsettik, Zero Day tamamen e, siber siber saldırı.
Evet. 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 Biraz böyle yürütecekler. Yani nükleere kayacak bir şeyi ele almazlar.
Siber saldırı ama ama e, dikkat edersen o siber saldırıda üç bin dört bin kişi öldü.
Evet.
Yani siber saldırı deyince insanlar şey düşünüyor. Ama siber bir siber saldırı olduğunuz zaman demir yollarınız bilmem neniz her tarafı berbat oluyor.
Yani kırmızı ışıkları kilitlediğiniz zaman bir trafik kazaları olacak ve evet.
Uçak bilmem ne. İnsan yani ciddi bir insan kaybı var.
Tabii tabii tabii.
Savaş ya, siber savaş çok önemli bir şey. Şimdi tabii Çin'in bugüne kadar hep politikası şuydu. Yani pek Çin e, nasıl söyleyeyim genişlemeci devlet yapısı pek politikası gütmeyen, kendi